Durun. Durun, giremezsiniz.
Bırakın.
Abim.
Böyle bir şey, böyle bir şey kim, nasıl, nasıl yapar? Acını yaşa Cezayir. Gereğini biz halledeceğiz. Ne acısı, ne yaşaması Lokman. Kim olduğunu söyleyeceksiniz bana. Karışmamalısın, karışamazsın da. Devlet operasyonu bu. Adamlardan birini sağ ele geçirdik, konuşturduk. Gereğini biz halledeceğiz. Lokman, Bana kim olduğunu söylemezsen çoluk çocuk hiç kimseyi dinlemem. Hiçbir şeyi tanımam. Sabaha kadar bütün İstanbul'u yakar bulurum. Todd Bucknell. C I A'in Orta Doğu şefine açılıyor bütün kapılar. Ama sen kesinlikle karışmayacaksın Cezayir. Cezayir. Miss Bucknell, excuse us. Seninle biraz yürüyelim.
Başına neler geleceğini biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. İlgilenmiyorum da.
Bu kadar salak olamazsın. Bizimkiler seni ve adamlarını bulup ortadan kaldırmadan fiyatını söyle de bitsin bu iş. Ne kadar istiyorsun?
Bedelini.
Bedeli ne?
Sana küçük bir hikaye anlatayım. Bir gün Sultan Abdülaziz'in önünde Napolyon Fuat Paşa'ya sorar. Girit'i bize kaça satarsınız der. Fuat Paşa da cevap verir. Aldığımız bedeli veririz. Kar istemeyiz der. Tamam der. Küstah Fransız. Bedeli nedir? Fuat Paşa da cevap verir. Binlerce şehit. Binlerce şehit.
Beni öldürecek kadar aptal olamazsın. Bu iki ülke arasında savaş sebebi olur. Beni öldüremezsin.
Onu ben yapmayacağım. Sizinkiler yapacak. Şimdi bana Yıldırım Türk ve ailesini hangi sebeple ve nasıl planlayarak katlettiğinizi bütün ayrıntılarıyla tek tek anlatacaksın.
Türk devletini Yıldırım Türk'ün Orta Asya'daki faaliyetleri nedeniyle defalarca uyardık. Ancak bu uyarılarımız asla dikkate alınmadı. Yıldırım Türk'ün infazını bizzat Shadow emretti.
Shadow kim?
Ben de bilmiyorum. Adı üstünde. Bizim şirkette gölge. Bu yaptığın manyaklık biliyorsun değil mi? Bak aileni düşün. Sakın bu deliliği yapma. Lütfen bırak beni. Bak bu senin de ailenin de yanına kar kalmaz. Ailen için yapma. Bırak beni. Aileni.
Stop! Stop! Back off! Hey, stop! I said back off! Open fire! Back off! Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.